Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber birader?
İyidir.
İyisin. Şu şey yap ya. Birayla değiştir bize ya.
O olmaz. Alkollü içki alamam öyle.
Ha?
Alkollü içki alamam.
Nasıl alkol içmiyor bana?
Bunlar faturalı girer bana. Faturası alınmaz onlar.
Yok lan, fatura değil ya.
Tamam canım, senin elindeki normal alkol de biz onları faturayla giriş yapıyoruz. Bunun barkoduna işleniyor.
Ya tamam gene şey yap canım. Çalıntı değil bir şey gene ya.
Yok, çalıntıdan değil. Benim elimde fazla görünür o. Ben onu satamam yani. Ben zaten onlardan bak. Hepsinden faturayla girer benim şeyime. Hesabıma.
E tamam bir tane alıver canım, Allah Allah.
Onu alamam.
Gene yani değişeceğiz yani. İçkiyle değişeceğiz ya.
Anladın da onu onu alamam ben. Bunu alamam.
Tamam neyse boş ver.
Olsa yaparız da o alkollü içki olmaz yani.
Gel gel.
Ya şunu alıver ya, Allah Allah.
Neyse boş.
Olmaz abi.
Sen de hayret bir şeysin ha.
Olsa şey yapmayız da olmaz o.
Tamam o ona ona ba içecek bir şeyler alırız, boş ver ya.
Ya içecek zaten, değiştirelim diyorum ben de ya.
Hani tamam hani iç, biz içelim onu yani. O anlamında ne yapalım? Ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız?
Abicim biz de diyorum ki sana bira içelim diyoruz.
Biz içelim yani.
Lan bira içeceğiz diyoruz biz de ya, Allah Allah, vodka değil ya, bira içelim.
Ha.
Biz de diyoruz ki birayla değiştirelim diyoruz ya.
Olur tamam. Aga yapıver işte.
O olmuyor canım ya. Olsa faturalı giriyor bunlar. Bira gibi değil yani. Bunlar tek tek hepsi faturayla giriyor bana. Bunları alamam.
Tekel olduğu için ha.
Tabii yani bandrollü olduğu için bunlar. Sigara değil ama bunların bandrolü önemli. Yani bunları alamıyorsun bu şekilde.
Tamam abi.
Niye alamıyorsun sen hayır bunu, niye alamıyorsun?
Tamam gel.
Faturayla giriyor abi bunlar.
Faturayla şu bandrol yok
Ha?
Bana fatura kesince o şekilde alabiliyorum.
mu? Şurasındaki bandroller.
Bir, bir, tabii.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bunu niye alamıyorsun sen?
Alamıyorum ya. Faturayla geldi bunlar. Sen firma olacaksın, bana faturasını keseceğim, ben öyle şekilde alırım.
Mehmet abi.
Ben şimdi senden aldım bunu farz et.
Mehmet abi.
Geri almam, ben fişini kesiyorum onu. Böyle şeylerin iadesi olmaz.
Bak.
Ben senden o kadar içki aldım, fiş kestin mi bana?
Tamam bir iki dakika kardeşim, bir iki dakika sırtını döner misin bana? Bir iki dakika sırtını döner misin?
Ay ben senden o kadar içki alıyorum. İçkilere hep bandrol mü kesiyorsun sen?
Tabii.
Niye kesmedin o zaman?
Şu içkiyi bırak. Çık dışarı.
Ha?
Çık dışarı.
Şş. Sen onu bırak.
Bırak sigarayı. Çık dışarı.
Heh.
Çıksana.
Bana mı vuracaksın?
Çıksana lan.
Ne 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 oluyor?
Dur dur bir dakika dur.
Dışarı çıkın.
E ne oluyor?
Bir dakika tamam vurma.
Gel çık. Gel.
Bir dakika.
Gel çık.
Çıkar dışarı.
Dur bir dakika ya.
Dışarı çıkın.
Sen
E ne diyorsun lan sen?
Sen beni biliyor musun sen beni?
mevzuyu burada
E biliyorum ne olacak?
Biliyor musun sen beni?
Sen beni biliyor musun?
görüyorsun kimin yaptığını, tamam mı?
Dışarı çıkın. Gel şuraya.
Yok yok yok.
E gel.
Tamam.
Bizim vodkamızı ver.
Gel bakalım gel.
Bir dakika parasını veremem onun.
Tamam bırak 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 bırak
O bizden almadılar zaten.
He?
O bizden almadılar onu.
bırak bırak
Al şunu.
Vodkamızı.
bırak bırak
Ver.
Heh.
ha
Çıkın dışarı.
Heh.
bırak çıksın bir dakika.
Heh.
Çıkın.
Gel bakalım gel bakalım gel
Parasını verin.
Çık gel.
gel.
Senin ne?
Verin parasını çıkın. Dışarı çık.
Çık hadi. Hadi
Sen
Gel dışarıya gel.
çık.
beni tanıyorsun değil mi?
Gel gel gel.
Tamam çık hadi. Çık tamam çık dışarı.
Çıkın dışarı. Çık. Şuradan dışarı çık.
Gelsene gel
Çık dışarı.
Çık
dışarıya gel gel.
Çık dışarı.
dışarı çık.
Gelsene gel dışarıya gel gel.
Ahmet abi. Ahmet abi çıkma çık.
Şuradan sopa versene bana.
Hı?
Şuradan bir sopa ver bana.
Ya yok sopa mopa değil.
Ver sopa. Ver.
Yok yok tamam. Tamam abi tamam.
Gel lan dışarı.
Şuradan çıkın dışarı. Çıkar dışarı.
Gel gel.
Gelsene dışarıya.
Gelsene gel. Gel. Gel gel gel. Gel.
Dışarı.
Gelsene.
Lan oğlum.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Hareket
Dışarı çıkın.
Gelsene.
yapma, hareket yapma
Gelsene.
Sen beni
Tamam.
bana bak bu bay, bayda hareket
tanıyorsun değil mi?
Ha?
yapma.
Sana tanıyordum ben dışarı çık.
Bayda hareket yapma lan.
Gel.
Dışarı çık diyorum.
Bayda hareket yapma.
Gel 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 buraya gel buraya buraya buraya.
Ver şunu. Tamam tamam tamam.
Oğlum bayda hareket yapma diyorum.
Buraya gel buraya. Dışarı gelsene.
Çık dışarıya.
Hani çık dışarı.
Sen mi çık dışarıya?
Gel.
Çık.
Bir dakika.
Gel.
Gel. Dışarı çık. Ver şunu.
Çık dışarı. Gel.
Ver şunu. Ver şunu.
Gel.
Ya tamam abi bir şeye gerek yok
Ver şunu.
Gel.
tamam.
Oğlum sen de amcık, sen de burada müşterisin.
Gelsene gelsene.
Gel buraya, çık dışarı.
Ver şunu lan.
Çık dışarı.
Çık dışarı. Bırak.
Çık dışarı.
Dur bir dakika dur. Ben onu çıkartacağım dışarı.
Al şunu.
Çık dışarıya.
Baksana be.
Dur.
Baksana.
Göster.
Tamam aga.
Ne sen? Çık dışarı.
Tamam.
Bir dakika.
Oğlum bende para var, para.
Bir dakika, bir dakika. Ben ben polisi amına koydum çocuğu.
Amcık.
Allah'ını sikerim senin.
Para var lan
Amına koydum çocuğu.
Senin Allah'ını sikerim.
bende, para.
Tamam.
Para var
Bak.
Senin
Ne
bende, para.
Allah'ını sikerim.
yapacağım lan? Tabancayı getir lan.
Para var, para var.
Senin Allah'ını tabancanın amına koyarım.
Gel buraya gel, gel. Senin
Allah.
Bak.
amına sokacağım.
Tamam. Çık.
Bak.
Çık.
Sen bu bayiden
Bak.
Çık.
dışarıya çıkma oğlum bak.
Bak.
Senin amına sokarım bak.
Delikanlı bir dakika.
Bak.
Bir dakika.
Bak
Sen kimsin lan?
Tamam tamam.
amına bak.
Arama.
Şey olmasın.
Şuna bak lan, ipneye bak lan.
Arama.
Tamam.
Oğlum dur.
Çık sen dur, karışma karışma, o biliyor.
Bir dakika. Bir dakika bir çıkar dışarı
Tamam.
Sen biliyor. Yo yo ipneye bak yani.
çıkartalım bir dakika. Bir dakika bir çık dışarı çıksın.
Elli
Tamam aga
Amına kodumu ali
Kardeşim
burada olmaz.
yaşıyor.
bak.
Burada olmaz.
Yavşa.
Burada olmaz da bak. Bak görürsün kendini değil mi?
Burada olmaz bu iş.
Çık.
Burada olmaz. Aga. Senin Allah'ını sikerim. Gel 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 gel. Ahmet abi. Abi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Senin amına çıkacağım.
Abi ne yapıyorsunuz?
Amına koydum çocuğu. Gel buraya.
Abi çık. Gel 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 gelsene. Gelsene gel gel gel. Anca onu yaparsın. Gel gel gel. Abi yapmayın. Anca onu yaparsın. Gel gel gel. Yaptığın neydi? Abi ne yapıyorsun?
Polis ara polisi.
Arıyorum açmıyor. Abi yapmayın ya. Daha... Abi yapmayın ya. Bir şey kalmadı Ahmet abi.
Ben vereceğim parasını.
Seni var ya öldüreceğim. Bacağım bıçaklar adam. Seni var ya öldüreceğim bak. Ulan silahım yok. Amına koyayım çocuklarım. Sizi ananı sikeceğim.
Abi ne oldu?
Parasını vereceğim. Parasını vereceğim.
Abi camları arıyorum, açmıyorlar abi.
Polis çağır.
Alo dayı. Ha, <laughs> dayım alayım canım ya.
Nereden orospu çocuğu? Siz kimsiniz lan? Gel.
Dayı.
Gel gel.
Dükkanı, dükkanı yıktılar. Camlar mamlar indi, bir şey kalmadı dayı.
Gel lan.
Polisi arıyorum, meşgul çalıyor. Açmıyorlar telefonu.
Amına koydum üç kişisiniz lan. Polis yok mu lan burada?
Evet meşgul çalıyor. Ha, hala kapının önündeler ya. Bizim yandaki rentekarcılar geldi.
Senin ananı sikeceğim. Gel. Sizin var ya sizde ananızda koyacağım. Aradın mı polisi? Aradın mı? Ara polisi.
Açmıyor abi, polis açmıyor ya. Abi atma artık, atma abi.
Gelin lan buraya. Seni sizi yarın öldürmezsem. Gelsene şuraya. Gel lan şuraya. Canım. Ali ara Ali.
Geldi polis geldi, polis gelmiş, polis gelmiş.
Tabanca getirsin. Sizi var ya Eskişehir'de yaşanırsa anamı siksinler. Amına koyayım çocuklar. Oğlum sen yarın bittin.
Abi atma, bir şey yap.
Sizi bitti oğlum. Dua tarihim yanmadı. Polis lan arasana.
Abi gelmiyorlar.
Lan siz niye bekliyorsunuz lan?
Abi ekip istedik ama yarım saattir bekliyoruz. Burası savaş alanı gibi oldu. Hala olay sürüyor, kimse gelmedi. Tekel var ya, benim dükkan, arkada saklanıyorum ben.
Lan yardım edin sana lan!
Ya yeni kapıda oldu diyor bana ya. Ahmet abi.
Lan yardım edin lan! Vurun lan!
Kavga mı var çarşıda bir de?
Ara konuşuyor lan!
Abi geliyor diyorlar ya sana.
Lan bakmayın, yardım edin lan!
Ahmet abi atma, dayım geldi dayım.
E dayımsın. Gir içeri gir. Gir içeri, bunlar baskılar oluyor.
Girme dayı, girme sen. Polis gelmiş abi, atma artık atma. Ahmet abi biz suçlu konuma geliyor.
Ambulans çağır, ambulans. Ambulans. Oğlum ambulans çağır, telefonum ver. Bacağımdan bir şey kadar oğlum. Ne bunlar?
Ahmet abi bir numara arıyor.
Ambulans çağır, bacağımdan bir şey kadar.
Ahmet abi bir numara arıyor. Biri arıyor.
Hangi arıyor?
beş yüz elli dört.
Bir.
Bilmiyorum abi, isim yok. Koy abi biralar artık.
Benim ambulans çağır, bacağımdan bir şey kadar. Ambulans çağır, ambulans. Memur Bey! Ambulans çağır, bıçakladı bunlar. Gel. Amına kodumu piçi. Seni arandılar ya. Memur Bey ambulans çağır. Amına kodumu çocuğu.
Abi atma artık, atma.
Seni yarın var ya öldüreceğim. Bacağımdan bıçakladı.
Tamam tamam.
Ambulans çağır, ambulans.
Tamam tamam tamam. Bu kim Tuna? Bu kim?
Ambulans çağır, ambulans.
Bu kim? Bu kim?
Abi aynı anda girdiler.
Ulan bıçakladılar lan.
Yandaki rentekarcı.
Ha?
Yandaki esnaf bu da.
Bu.
Hı hı.
Tamam tamam sakin ol. Tamam bırak bırak tamam.
Sen var ya yarın bittin.
Tamam baba.
Ambulans çağırsana ya.
Tamam sakin sakin.
Bacağımdan bıçakladılar diyeyim bana.
Nerene gelsin ya?
Buradan bıçakladılar.
Bıçaklamışlar bunu, bıçaklamışlar.
Memur Bey! Bıçakladılar bak.
Bıçaklamışlar bunu.
Ben de seni, seni yarın yok edeceğim oğlum.
Gel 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 sen.
Seni yarın gör. Ver şunu ver. Telefonu versene bana.
Gel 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 sen gel abicim gel tamam.
Telefonu, biraderimi çağıracağım.
Telefon.
Ha?
Sen konuştun ya telefonla.
Biraderimi çağıracağım ver.
Sende telefon.
Tamam tamam sen çağır biraderim.
Biraderimi çağıracağım.
otuz iki numara.
Memur ambulans çağır. Bacağından bıçakladılar.
Tamam geliyor ambulans geliyor.
Attı. Memur Bey. Memur Bey. Ambulans çağırır mısın? Bacağım uyuştu bıçakladılar.
Geliyor geliyor. Bu aracın sahibi.
Bıçak vurdular hep şöyle bıçak var.
Tekel bayi bu
Şunları yakalayın ya.
Tamam.
Tamam.
Yok ben kapatmadım. Dur. Sen yalnız mıydın?
Abdi.
Ha? Yalnız mıydın sen? E niye kimse yok yanında senin gülüm?
Ya yarım saat önce gönderdim Mustafa'yı.
Polislere ifade açtı tamam mı? Gasp ediyorlar.
Kamerayı kaydettim dayı.
Ha, etti mi?
Canlı yayın hepsi.
Tamam.
Ali ara. Şunlar çağırsın.
Şey, Nur abim evde mi?
Memur Bey.
Gelsinler şimdi.
Memur Bey.
Tamam.
Bak ayağım uyuştu.
Abi şimdi gelsinler.
Taban, tabanca yandı. Vallahi ben bunlara vurdum bak.
Gel lan amına koyayım.
Bunu koyun.
Abi şimdi gelsinler. Su içmiyor, git su içiyor.
Bak bana bıçakladılar bak.
Hayvan ya.
Bak Memur Bey.
Al şuradan su iç gel.
Ya bıçakladılar
Aldım aldım.
Su iç şuradan.
beni ya.
Açtım ben su iç. Açtım su iç. Aman kodumun orospu çocukları ya. Yalnız mıydın?
Tamam şunlar gelirse yıkın bak.
Uyuştunuz mu?
Seni öldüreceğim. Amına koyayım çocuğu. Sizi var ya öldüreceğim. Yarın göreceğiz.
Nur abi.
Yarın göreceğiz.
Dükkanda olay çıkmış. Ee, bir Mustafa ile gelin hadi.
Dayı onları niye çağırdın dayı?
Yok olay çıkmış sarhoşlarla ilgili.
Dayı niye çağırdın onları?
Tamam. Hadi. Oğlum gelsin baban.
Ben seni yarın öldüreceğim sizi. Dua edin.
O bıçakları senin ananıza soktum ananıza. Ananıza sokacağım bacınıza. Beni tanımıyorsunuz. Yarın mahkemede göreceğiz. Ben yarrağı yiyeceğim. Bıçakladılar lan ayağımda bıçakladılar, ayağım tutmuyor lan. Ya ambulans çağır memur. Amına koydum ambulans nerede? Ne yapıyorsun be şunları şunları. Ya şunları içeri al ya. Ya bacağımdan bıçaklanıyor. Anamını seni. Ben ben. Bu ne be? Beş yüz otuz dokuz.
Versene bana ya amına koyayım sabahtan beri ben sana
beş yüz otuz dokuz. Söyle. Sakarya gazetesi yok mu lan? Versene şurada.
Sen bana Ali'nin numarasını söyle ya.
Sakarya gazetesi ne var ya?
Sikeyim Ali'nin numarasını.
beş yüz otuz dokuz. yedi yüz otuz iki.
Evet.
otuz üç otuz üç.
Bekle. Ali gelsin bekle.
Bu Ayhan'dan o tabancayı alıp evlidir, arayı gelsin.
Ali nerede? Ali nerede?
İsmail arasın.
Ayağı vereyim mi?
Ara ara ara.
Kapalı telefonu, kapalı.
Onlar dördünü de vurur. Siz vuramazsınız. Ben vuracağım ama. Siz memursunuz, vuramazsınız. Ben bunları döşeceğim. Yarın mahkemeye gelin erkekseniz. Yarın mahkemeye erkekseniz gelin. Sizi yarın mahkemenin önünde yıkmazsa beni al şerefsiz. Memur Bey amına koyayım ambulansı nerede ya bacağım?
İstiyor musun? Bunlar nereden geldiler? Bu dükkan komşuları.
Ya bu Mehmet geldi yine.
Ya ambulans nerede diyorum ya? Hastane ambulansı burada ya.
Vodka getirmiş yüzük. O sırada konuşuyorduk. Almam dedim ben bunu.
Seni var ya geberteceğim.
Çık dedim. O sırada bunlar geldi. Birkaç gün önce bunlar zaten husumet yaşadı aşağıdakilerle.
Efendim.
Orası çocuklar tabancam yanımda yok. Sizin ananızı sikerdim.
İyiyim abi.
Sizin ananızı sikecektim bak.
Klasik verir misin bana?
Dua edin tabancam yanımda yok.
Kim Mehmet mi var?
Bana devlet verdi. Sizin gibi orospular doğurmadı.
O verdi.
Buradayım buradayım abi zaten. Dükkandayım.
Ben... Dur lan! Neredesin amına koyayım?
İki tane var, iki tane.
Bacağımdan seni orospu çocukları. Bir saatten sonra
Şimdi senden ne istediler bunlar? Onu söyle bana.
Dayı kamerada var. Yüzük vodka getirdi. Dedi ki sarhoştu zaten gene buraya geldi. Vermiyorum dedim ben. Veresi, veresi demişim. Değiştirmem ben bunu dedim. Faturalı giriyor bu bana. Ya değiştirsene değiştirsene ağız eğmeye başladı. üç dört kişi girişti buraya doluştular. O sırada Ahmet abi geldi. O da biri almaya geldi, tamam mı? On, işte şu.
Ahmet abi. Ha.
Bunlar bir hafta önce falan aşağıdaki bayicilerle silahlı milahlı bir şeyler yapmışlar, tamam mı?
Ha. Ha, haberim var ondan.
Ha işte o muhabbetten sonra bu girdi. Çıkın lan dışarı dedi Ahmet. Çıkmıyoruz dedi. O sırada bir arbede oldu. Bu bıçağı salladı bunu şuradayken.
Ondan sonra başladılar çık lan dışarı şöyledir böyledir birbirlerine şeyler savurmaya. Malzeme hepsini kaydediyor, hala da kaydediyor.
Sen daha önceden beri yaşıyoruz, aşağı dükkanda yaşadı aynı dersin. Tamam mı? Polislere aynı ifademizi o kullanacak.
Efendim? Anne bir şey yok. <coughs> Gelince konuşuruz, tamam mı? Yat işte, polis molis burada. Ya anne tamam anne, şimdi zamanım yok, tamam mı? Hadi. Tamam, bir şey yok.
Lan siz polis misiniz lan? Adam bana saldırıyor burada. Adam burada saldırıyor. Sen siz lan? Adam saldırıyor diyor lan sana. Sen nereye geldin buraya? Eşim. Sen adam mısın lan sen? Adam burada arabada bıçak alıyor bana. Bıçak. Ve onlar kavat. Yapma.
Şuraya geç. Abdi, süpürgeyle şuraları süpürün hadi.
Dayı burası süpürünce de gitmez, kan falan var şimdi bakarlar burada. Şey yapmayalım.
O kadar da şey yapma, onlar birbirine girdiler.
Yok, benlik bir şey yok zaten dayı.
Yok abi, önemli değil. Burada sarhoşlar birbirine girmiş de polis falan geldi zaten. Yani bütün adamın da bir şey yok. Bak Tuna yanımda zaten. Valla.
Ben konuştum ben annemle, tamam şimdi şey yap.
Şey, sarhoşlar zaten arasında kavga etmişler. Sarhoşlar, sarhoşlar. Yani kendi aralarında kavga. Bizimle alakası yok. Yani merak etme. Ya dükkandan çıkmışlar işte bunlar. Dükkanda birbirlerine kavga etmeye başlamışlar. Ondan sonra bıçak çıkmışlar işte dükkanın camı falan kırılmış. Ha. Burada bizlik bir şey yok yani. Polisler falan burada hiç merak etme. Bak Abdullah'ı vereyim.
Ya tamam konuştum ben annemle ya.
Ha. Ha. Bana mı?
Ben çocuklar geçerken haber verdiler ya. Hepsi anlattı.